Arkadaşlar merhaba. Evet, karlı bir günden sizlere merhaba diyoruz. Evet, oy, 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 oy. Çok soğuk. Felaket. Bakın karları görüyor musunuz? Çatılar nasıl kar tutmuş. Ay bakın. Oy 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 oy, çok soğuk. Çok soğuk. Burası esiyor. Arkadaşlar. Evet, bakın. Evet, güzel bir manzara var ama rüzgar işte esiyor. Evet, bu da kızımız Köpük. Aşkım, nasılsın? Yumurta pişirdim kızıma. Değil mi annem benim? Evet, tuvalet kağıdını bulmuş, oynamış onunla. Biraz parçalarını dağıtmış etrafa kızımız. Şimdi ona yumurta verdim. Yumurta yiyor. Yumurtanın üstünde de kahverengileri de gıda takviyesi arkadaşlar. Kızım, babuşum, anne benim annemi. Hiç bakmıyorsun bana, pas vermiyorsun Köpük. Kızım hiç bana pas vermiyor yani. Değil mi aşkım benim? Yerim seni, yerim. Mamasını yemekle meşgul köpük kızımız. Evet arkadaşlar, daha böyle karlı manzaralı buluşmak niyetiyle kar yağdığı zaman köpük en çok sevdiği şey köpük karda oyun oynamaktır. Evet, karda oyun oynarken videolarımızı çekmeye niyet ediyoruz. Uy, çok rüzgar var.